Evet, biz şimdi sınıra da gideceğiz. Arkadaşımız bir taraftan bizi bekliyor. İsrail'in saldırıları sonucu İran-Türkiye sınırında neler yaşandığına bakacağız. Şimdi A Haber muhabiri Yüksel Akalan Van Kapıköy Gümrük Kapısı'ndaki son gelişmeleri aktaracak bize. Günaydın. Neler yaşanıyor o noktada, paylaş bizimle Yüksel.
Günaydın Merve Özkan.
Uzman konuklarımızla da değerlendireceğiz tüm yaşanan süreci. Hemen takdim edeyim sizlere. Sabah Gazetesi Dış Haberler Müdürü Bercan Tutar stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Uzaktan bağlantıda da dış politika uzmanı Hamza Haşıl bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, birçok başlık var değerlendirmemiz gereken. Geceden bu saat dilimine kadar da çok sıcak anlara tanıklık ettik İran ve İsrail arasında yaşananlar için. Bugün de önemli aslında. Türkiye her zaman diplomasisini konuşturmaya devam ediyor. İslam İşbirliği Teşkilatı 51. Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısı yine gerçekleşecek sevgili izleyenler. Bir taraftan gözümüzde orada. Orada nasıl kararlar çıkacak bunu da elbette merak ediyoruz. Türkiye'nin diplomasideki rolünü bir Tahran'a gidelim hemen. O noktada neler yaşanıyor? İran-İsrail Savaşı 9. gününde de tüm şiddetiyle devam ediyor dedik. İsrail, İran'ın batısı ve orta kesimindeki askeri altyapıyı vurduğunu duyurdu en son. İran medyası ise İsrail'in İsfahan nükleer sahasını hedef aldığını ancak sızıntı olmadığını duyurdu.